Ya yanıyor. Bir şeyler yapın. Bir hastaneye götürelim. Gözünüzü seveyim. Gidecek.
Hastaneye götüremeyiz. Hastane polisi hemen gelir.
Gelsin be! Ne olacaksa olsun lan! Ölüyor diyorum. Anlamıyor musunuz? Ölüyor be.
Patronu arayalım. Ara söyle.
Sağ ol.
Eyvallah.
İçim biraz soğudu ama... Bu adam Helga'nın da hırsını Menekşe'den çıkaracak. Kızının eceli olacak. Ana, böyle beklemek istemiyorum. Her dakika bir haber gelecek diye ödüm kopuyor.
Biz de gidelim İstanbul'a.
Gidelim değil mi?
Yarın başla. Pasaport, masaport neyse halledelim. Gidip Menekşe'nin yanında duralım. Gerektiğinde de önüne geçip siper olalım.
Oh, çok yoruldum bugün. Kapatalım da çıkalım hemen.
Canay Sinanlar'da mı yiyecekmiş?
Evet.
Sedef ana çorbası.
Kapattık maalesef.
Anamın çorbası. Kemal Bey'siniz değil mi? Ben Hasan Doğan Türk.
Evet. Ben de Kemal. Ama memnun oldum diyemeyeceğim, kusura bakma.
Yenge.
Ne yüzle geldiniz buraya?
Tamam Filiz, sen eve git istersen.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bence bu adamla konuşacak bir şeyimiz yok Kemal. Sizin yüzünüzden başımıza gelmeyen kalmadı. Lütfen bizi bir daha rahatsız etmeyin.
Ben sizden özür dilemeye gelmiştim. Müsaade eder misiniz şöyle oturayım azıcık?
Geçin.
Menekşe gittiğinden beri bir lokma uyku uyuduysam ne olayım? Size çok minnettarım öğretmen bey. Olanları Menekşe'den dinlediniz. Ama bir de ben anlatayım istiyorum. Ben de babayım. Ne hale getirdi bu kız bizi. Bir de benden dinleyin ha.
Geç.
Bir daha ne olursa olsun bana haber vereceksin Sinan. Kendi kafana göre iş yapmak yok.
Tamam.
Polise gittiniz mi?
Hayır. Annemler şikayetçi oluyorlardı, ben engel oldum.
Aslında iyi yapmışsın. Sizinle işleri olmadığı belli. Bunlar diğer kızın peşinde.
Hı hı.
Neydi adı?
Menekşe.
Menekşe.
Bunlar garip adamlar. Canay'ı götürdükleri yerde bir sürü adam varmış.
Bir ara bağlarımı çözüp resmimi çektiler telefonla.
Hmm.
Patronları var belli.
Bilmem artık. Başlarına dert olacağımı anlayınca da bıraktılar.
Efendim.
Rahatsız ediyorum ama şimdi depodan aradılar. Kadir'in durumu ağırlaşmış. Ne yapalım?
Siz karışmayın. Ama gereken de yapılsın tabii.
İsmet'i yolluyorum o zaman.
Aynen öyle. Bizim tesislere götürsünler.
Kliniğe.
Evet, güzelce ağırlayın, sonuçtan benim de haberim olsun.
Baş üstüne.
Yurt dışından iş adamları geldi. Hani söylemiştim ya, senin yatırım için de destek isteyeceğim.
Siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz Mithat abi?
Serbest meslek.
Hı.
Evli kadın kocasının yatağından kaçıyor. Ne duruma düştüm, kendini benim yerime koy.
Niye kızı istemediği biriyle evlendirdin?
Kızım mutlu olsun diye. Bu çocuğu tanıyorum. Bizim oğlanın asker arkadaşıdır. Çok iyidir. Parası pulu da var diye.
Satmışsın işte kızı. Menekşe doğru söylüyormuş.
Halt etmiş o. Utanmadan bir de benim için laf mı söylüyor rezil?
Bağırma. Ne bağırıyorsun?
Hata etmişsin işte, kabul et. Sonuçlarına katlanacaksın.
Yok öyle. Paşa paşa gelip kocasına teslim olacak.
Adam onu öldürmek istiyor. Niye gitsin?
Yok. Abartıyorlar. Olur mu öyle şey?
Benim kızımı kaçırdılar ya, ötesi var mı? Menekşe'ye karşılık kızımı kaçırdılar. Eşkıya bunlar. Sen ne diyorsun? Kimi kime şikayet ediyoruz?
Benim olanlardan haberim yok.
Ne oldu tam olarak?
Küçük kızımı, Canay'ı kaçırdılar. Olacak şey mi? Kim bilir nasıl korkutmuşlar çocuğu. Polise gitmemize engel oldu.
Allah razı olsun. Hay Allah. Nasıl yaptılar böyle bir salaklığı canım? Vallahi de billahi de bundan benim haberim yoktu.
Bak yemin ettim artık bu işe karışmayacağım diye ama sana son kez söylüyorum. Kızının peşini bırak. Boşansın adam gibi. Gitsin evlensin kimle evlenmek istiyorsa. Zorla olmaz.